Ali İbni Hüseyin radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte itikafta bulunuyordu. Yanında hanımları vardı. Onlar yanından kalkıp evlerine gittiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safiye bintu Huyey'e acele etme de ben de seninle birlikte geleyim buyurdu. Safiye'nin evi Usame'nin evindeydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onunla birlikte çıktı. Ensardan iki kişi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bakıp yanlarından geçtiler. Resulullah aleyhisselam o ikisine buraya gelin, bu Safiye bintu Huyey'dir buyurdu. O ikisi Subhanallah, ey Allah'ın Resulü, biz senin hakkında hayırdan başka bir şey düşünmeyiz dediler. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Şüphesiz şeytan insanın bedeninde kanın dolaştığı gibi dolaşır. Şeytanın sizin nefislerinize vesvese atmasından endişe ettim. Hadisimizde kötü niyetten ve suizan diye anlatılan şüpheden uzak durmanın ve bunlara meydan vermemenin önemi anlatılmaktadır. Önce hadis-i şerifteki olayı kısaca görelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adeti üzere o yılda Ramazan ayının son 10 gününde Mescid-i Nebevi'de itikafa girmişti. Olayın geçtiği gün Safiye diğer annelerimizle birlikte Resulullah Efendimiz'i ziyarete gitmişti. Bir müddet oturduktan sonra Efendimizin hanımları evlerine gitmek üzere kalkınca Safiye annemiz de kalktı. O diğer zevcat-ı tahirat gibi Mescid-i Nebevi'nin etrafındaki odalarda değil, daha uzakta ve sonraları Usame İbni Zeyd'e geçen bir evde oturduğu için Nebi Muhterem Efendimiz onu evine götürmek istedi. Yolda onları ensardan iki kişi gördü. Bu iki sahabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımıyla birlikte yürüdüğünü görünce belki de onları rahatsız etmemek için süratle oradan uzaklaşmak istediler. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onların kalbine şeytanın acaba Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bu saatinde hangi kadınla dolaşıyor diye bir şüphe atabileceğini düşünerek onlara durumu açıklama gereğini hissetti ve yanındaki hanımın eşi olduğunu belirtti. Sahabiler hatırlarına fena bir düşünce gelmediğini ve gelemeyeceğini söyleyince de şeytanın insanın hatırına her şeyi getirebileceğini ifade buyurdu.
Bir peygamberin hatıra gelmesi muhtemel olan böyle bir günahı işlemesi elbette mümkün değildir. Çünkü Allahu Teala peygamberlerini günah batağına düşmekten korumuştur. İşte bu sebeple bir Müslüman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hakkında böyle bir şüpheye kapılamaz. Aksi halde bu suizan onu büyük bir günaha, hatta küfre bile götürebilir. Ancak şeytan insanı baştan çıkarmak ve ona dilediği gibi tesir edebilmek için büyük imkanlara sahiptir. Düşmanı olduğu insanın düşünce sistemine girme ve orada tıpkı damarlarda dolaşan kan gibi hareket etme ve ona olmadık şeyleri telkin etme özelliği vardır. İşte bu sebeple insanın bu ezeli düşmanına karşı dikkatli olması gerekir. Zira insan damarlarında büyük bir süratle dolaşan kanın hareketini nasıl hissedemiyorsa, şuuruna şeytanın kolayca nüfus ettiğini ve kendisine kötü düşünceler, vesveseler telkin ettiğini de fark edemez. Şu halde bize düşen görev Allahu Teala'nın buyurduğu gibi şeytanı düşman bilmek ve onun bizi cehenneme sokmak için her hileye başvurduğunu unutmamaktır. Öğrendiklerimiz. Şeytan insanın vücudunda kan gibi dolaşır ve onun kalbine her türlü şüpheyi, vesveseyi atabilir. Bu sebeple şeytana karşı dikkatli ve uyanık olmalıdır. Bir Müslüman diğer insanların kendisi hakkında şüpheye kapılabileceği davranışlardan uzak olmalı. Böylece hem kendini zan ve töhmet altında bırakmamalı, hem de diğer kardeşlerinin kendi yanlışı yüzünden günaha girmesine imkan vermemelidir. Dedikoduya yol açacak durumlarda etrafındakilere açıklama yapmalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine karşı işte böylesine şefkat doluydu. Onların istemeden de olsa günah işlemelerine gönlü razı olmazdı. İtikaftaki bir Müslümanı eşi veya başkaları ziyaret edebilir. O da itikaf yerinden dışarı çıkarak onları yolcu edebilir. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İyi arkadaş ve kötü arkadaşın misali misk satan ile demir körükleyen kimseye benzer. Misk satan kimsenin mutlaka sana bir yararı dokunur, ya ondan bir miktar satın alırsın yahut onun güzel kokusunu duyarsın. Demircinin körüğü ise ya bedenini veya elbiseni yakar yahut da onun kötü kokusunu duyarsın.
İnsanın düşüp kalktığı kimselerden, gezip dolaştığı yerlerden, yani çevresinden etkilenmemesi mümkün değildir. Hadisimiz iyi ya da kötü arkadaşın insana ne tür tesirlerin olacağını çok açık bir örnekle ortaya koyuyor. Beraberlik süresinin uzunluk veya kısalığına göre değişeceği muhakkak olan bu karşılıklı etkileşme durumunun asla göz ardı edilmemesi gerekmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin maksadı hiçbir zaman ekmek parası kazanmak için demircilik yapan ya da körük çeken kimseleri kötülemek değildir. Efendimiz burada hayır ve fazilet sahipleriyle düşüp kalkmak ile kötü ve zararlı kimselerle düşüp kalkmanın insana en azından nasıl tesir edeceğini görünür bir misal ile ortaya koymak istemiştir. Netice itibariyle de iyi kimselerle arkadaşlık etmenin en küçük faydasının güzel koku koklamak gibi bir zevki olacağını haber vermektedir. Ey iman edenler! Allah'a karşı saygılı olun ve sadıklarla beraber bulunun. Tevbe Suresi ayeti kerimesi de bu konuda çok güçlü bir uyarıda bulunmaktadır. Kötü kimselerle düşüp kalkanlar başka hiçbir zarara uğramasalar bile bir nevi kötü koku teneffüs etmenin rahatsızlığını hissederler. Burada da içinizden sadece zalimlere isabet etmeyecek, hepinizi saracak olan fitneden sakının. Enfal suresi ayetiyle zalimlere yakın ve yandaş olmayın. Ateş size de dokunur. Hud suresi ayetlerini hatırlamak yerinde olacaktır. Hadisimizdeki körük çeken kimse teşbihi bu noktadan bakıldığı zaman tehlike ile yüz yüze gelme açısından oldukça anlaşılır ve dikkat çekici bir nitelik arz etmektedir. Öğrendiklerimiz: Arkadaşın iyisinin de kötüsünün de kişiye mutlaka iyi veya kötü etkisi olur. İyi insanlarla düşüp kalkan hiçbir fayda temin etmese bile güzel koku satanın yanında bulunduğu sürece o kokudan istifade eden kişi mutlu olur. Kötüleri arkadaş edinenler onlardan zarar görmediklerini zannetseler bile en azından körük kokusundan rahatsız olanlar kadar zarar görürler. Körle yatan şaşı kalkar atasözü bu etkilenmeyi anlatır. Maddi manevi iyilik ve güzelliklere kavuşmak için fazilet sahipleriyle düşüp kalkmak gereklidir.